Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi canlı dersi. Arkadaşlar, şunu söylemem gerekiyor ki öğretmen katı ve sıvı fen bilimlerinde şu an katı ve sıvı getirin dedi. Ben de getirdim ki şunu getirdim. Sesimi kıstım. Canlı derse getirince sesimi kıstım. Ne getirdim acaba? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sesimi kıstım ki beni duymasınlar diye. Niş hasta getirdim. Niş hasta. Nişin hastası. Arkadaşlar, biliyorum beklettim size. Ama dersin bitmesi için bekledim ben de. Bekledim, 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 bekledim. Bitmiyor. Yine bitti. Geri gidiyorum. Arkadaşlarla konuşacağız. Arkadaşlarla konuşacağız.
Oh.
Erhan geldi. Erhan geldi, evet. Buyurun. Erhan.
Gayet üç kişiyiz. Çok kişiyiz değil mi? Tövbe estağfurullah.
Erhan geldi. Erhan geldi gördüğünüz gibi.
Enes. Sen yazışabilirsin ha.
Erhan, görüntünü açabilir misin? Erhan, görüntünü açabilir misin?
Açtım lan.
Seni neye davet ediyorum? YouTube'a davet ediyorum. YouTube'a. Oh yeah.
Neye davet ediyorum?
YouTube'a davet ediyorum. Video çekiyorum çünkü.
Ha, o zaman Lan.
Video çekiyorum. Arkadaşlar.
Hepsi var. Bir gösterir misin?
Meyve yiyorum. Arkadaşlar, sağlıklı beslenmem için sağlıklı beslenmem için elma yemek istiyorum.
Ne yapıyorsun ya? Oğlum arkadaşlarına elma soymayı mı öğreteceğim? Bu ne biçim bir videodur?
Elma yemek yemem gerekiyor.
Ben malzeme alacağım. Belki.
Muz yedim. Şimdi elma yiyorum.
Enes.
Çok fazla yersem diyetim olacağım.
Enes ya, senin videonu bulamadım.
Uruguay, Portekiz.
Senin kafanda ne var Erhan?
Ne?
Senin kafanda ne var?
Devam ettirdim. Edison Cannavaro. Cannavaro penaltılarını.
Arkadaşlar, söylemiş olursam
Bak.
size bir tavsiyem var.
Aferin Muslera.
İmono'nun
Suarez senden çok bekliyorum.
oyun tasarladığı basketbol ismi neydi? Basketbol
Voleybol mu?
Kazanan Kazanan futbol çok iyi.
Voleybol
Carlos.
Basketbol Arena.
Carlos. Carlos kurtardı.
Basketbol Arena oynarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar benim şu an çiğ.
Enes ben onu yükledim de ismin ne?
Niye?
Basketbol Arena.
Allah ya.
İsmin ne?
Arama.
Oyun.
Enes.
Tamam.
Nasıl? Şarkı atayım mı size? Şarkı ayarlayacağım bak.
Onlarla oynayalım Enes.
Oğlum size şarkı ayarlayayım mı lan?
Gittiğim
Şarkı ayarlayayım mı lan size?
Arkadaşlar sakın bıçak kullanmayın.
Nikola. Şarkı ayarlayayım mı size?
Ben böylesine kullanıyorum. Çünkü elma yediğim için elma çok sert.
Al ayarladım.
O yüzden sakın bıçak kullanmayın büyüklerinizden izinsiz.
Kupa dedim. Enes dedim.
Bıçak yasak.
Lan Uruguay.
Bitti mi lan şarkı?
Karşısında Portekiz. Marajon. Japonya. Hayır. Arjantin olmasa olmaz.
Basketbol Arena'nın linklerini bırakamayacağım arkadaşlar. Çünkü link bırakamıyorum.
Brezilya.
Ben de yasak link.
Fransa Mbappe.
Linki bırakamıyorum çünkü kabul etmiyor YouTube.
Antonio Griezmann. Yani şuradan Serbia.
Ben de YouTube kabul etmiyor.
Yani değil. Ülkesi adamlar. Enes geçmiş olsun.
Türkiye vilayasıyla, Türkiye yazıyla, Türkiye yazıyla.
Niye geçmiş olsun? Baran bana dedi geçmiş olsun diye. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Bir dahaki videomuz yarın ya da başka bir gün.
Şarkıyı duyuyorsunuz mu?
Bye bye. Ben şu an arkadaşlar şu an kapatmadım.